Merhaba arkadaşlar, iki kişiliğin bir bölümüne daha hoş geldiniz ve bugün sizinle Diablo 3 oynamaya devam ediyoruz. Kaldığımız yerden gidip Skeleton King'i keseceğiz. Sonra da mutlu mutlu yaşayacağız desem yalan olacak çünkü bir sürü boss var daha kesilecek. Daha bitmedi, her şey devam ediyor. Neyse biz dönelim. Evet, geldik, keselim şu Skeleton King'i de rahat edelim artık. Uzun süredir video gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü LYS vardı. Lisans yerleştirme sınavı vardı. Valla lisans mı yerleşti, bize mi yerleştirdi? Öyle karışık bir şeyler oldu ama geçti geldi geçti yani sonuç olarak. İyi de bir sonuç geldi. Çok şükür. Ama ben beğenmedim, o yüzden gitmeyeceğim. Üniversite falan okumayacağım ben.
That creature must die.
Şaka bir yana güzel bir sonuç geldi ama bana yetmedi, o yüzden okumayacağım. Seneye artık. Seneye birkaç kişiye daha rakip olacağım yani. Bakalım. Oh my god. Hep de güzel şeyler geldi canım, ne güzel. Şu bölümleri kaç kez oynadım kim bilir. Ama Allah'a şükür ek paketle birlikte Adventure Mod da gelmiş. Sağ olsun. Bir sürü adventure yapıp böyle adventure aynı haritalarda dolanıp görev yapıyorsunuz. Çok hoş oluyor böyle. Ne oluyor lan?
In the eastern kingdom of Kurdistan, I've heard rumors of Zakarum warriors called Crusaders.
Ne hava yapıyorsun 2 saat? Ne hava yapıyorsun ya? 4 vuruşa öldün işte.
While the natives were most reticent, I was able to deduce that this order was founded 200 years ago, just as Rakis took his army of paladins west.
Havan kime arkadaşım? Gel gel gel. Teker teker atlıyorlar bir de ya, beceriksizler.
But these Crusaders went east on a very different mission.
Bak. Olmuyor hiç yani. Aman sizle mi uğraşacağım ben?
When we returned from our horrific defeat in Westmarch, my beloved king lost all pretense of sanity.
Uuu.
He seethed with rage, spitting curses upon us as traitors.
Bakalım nasıl olmuş. Uuu. Elektrikli falan böyle.
With great sorrow, I ran him through.
Zzz, zzz, zzz. Bu neymiş? Taunt atıyormuş. Evet güzel. Sevdim. Ay ay. Evet şimdi gel gelelim.
Diablo'ya. Diablo'yu öldürünce bitiyor mu? Bitmiyor. Oyun adı Diablo ama neden? Neden Diablo? Çünkü Diablo İspanyolca'da şeytan demek. İspanyolca. İspanyolca. Evet, şeytan demek. Direkt Şeytan 3. Oyun adı Şeytan 3 arkadaşlar. Sizi hayal kırıklığına uğratmak istemezdim ama Şeytan 3. Allah bir Metin 2 falan diye espri de yapmayacağım şimdi. Neyse, bizim buraya yine bir FPS düştü, bir şey oldu. En iyisi şöyle bir şey yapmak. Öyle bir oyun ki ya FPS bile düşüyor artık bir süre sonra, neyse. Ha, evet, nerede kalmıştım? Diablo 3. Şeytan 3. Ek paketinin adı Reaper of Souls.
Maintain your incantation. He will soon turn.
Bu ne ya Allah aşkına lütfen. Valla arkadaşlar kusura bakmayın, yani dayanamadım o kasmaya. Azıcık ilerledim de şey ettim. Neyse, o elemanların, o iskeletleri öldürdüğümüz orada. Bu adam vardı, bunu kurtardık gittik, eşyalarını bulduk. Yani 10 saniye 20 saniye falan sürmüştür anca. Şimdi gidiyoruz. Bu eleman yardım edecek bize. Oyunun ilerleyen bölümlerinde de bizimle olacak zaten. Ey, sorun yok, yaşamıyoruz, güzel. Bu elektrik de güzelmiş abi, cızırt. Kılıç da zehirli. Elektrik zehirliyor yani. Hiç takılmadan.
That creature must die.
Gel. Gel canım gel. Heh. Güzel. Aferin. Al. Al oyna. Al.
Magic bars our way, but the will of a Templar is stronger.
Hiçbir şey de düşürmedin gerizekalı. Heh. Aferin.
It looks like your friend needs my help up ahead. You were a Templar gendarme.
Neyse.
How could you succumb to this?
Reaper of Souls. Ruhların Reaper'ı.
The Coven is my brotherhood now.
Adı da Mathiel mıdır, Martial mıdır, nedir artık bilmiyorum.
Powers we serve will soon rule this world!
3 kere öldürdüm zaten. Video çekmeden.
Please forgive me. My vision was clouded by the Coven's evil magic.
Evet, itiraf ediyorum, bunu oynamak yerine gittim. Adamı 70 level yaptım, gittim birkaç kere kestim adamı.
Betrayal can never be forgiven.
Ama güzel yapmışlar yani, bu ek paketle birlikte daha güzel olmuş bence.
Thank you for your aid. I will go with you on your hunt. We then on.
Hadi konuşma, hadi canım hadi. Evet, katılsın takımıma.
Lead the way to glory.
Skill de verelim.
That will serve me well.
Hillesin. Heh.
Ha ne diyordum? Gayet de güzel de yapmışlar. Ek paketle daha hoş olmuş.
Just the thing.
Beğendim. 10 puan veriyorum. Auction House'u kapamışlar ama olsun. Efsane itemleri bulup bulup parçalıyorum böyle. Hoş oluyor yani, bir ayrı bir havası var yani.
Like chaff before the wind.
Aa efsane deyip parçalayan yani ne bileyim. Bazıları da var, alıyor bütün efsaneleri biriktiriyor. Hani işine yarasa yaramasa da. Hani öyle efsane aha efsane düştü diyor, biriktiriyor falan. Yani yapmayın bunu. İşinize yarıyorsa kullanın, yaramıyorsa da kırın. Eğer başka bir karakterinize yarıyorsa o ayrı mesele tabi de. Kırın, yeni efsaneler yapın yani. Efsanenizi kendiniz oluşturun. Şimdi.
By the light be damned.
Evet güzel. Sana bunu vereyim mi canım? Ya da bunu vereyim mi?
Not possible.
Kullanamıyor musun? Al bunu kullan, aferin.
This will help.
Hadi kasma canım, kasma kasma.
I tried to count how many we've killed, but I've lost track.
O kadar para bayıldım ben bu bilgisayara. Hadi canım. Hep bu Fraps yüzünden. Neyse şöyle yapıyorum o zaman. Bir iki dakika sonra görüşürüz. Şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz? Böyle olmayacak. Ben en iyisi bunun zorluk derecesini yükselteyim. Hard olsun. Belki böyle biraz heyecan katar. Yine kastı canım. Lütfen bir yere ayrılmayın.
Manifested as a hideous skeletal demon.
Şimdi bakıyorsunuz. Size şöyle bir şey öğreteyim.
Gorash and my other knights were overcome at once, but I fought on.
Oyunun zorluk derecesi şurada yazıyor. Hemen saatin yanında, haritanın üstünde, bulunduğumuz bölgenin isminin altında yazıyor. Çok kolay görülebilir yani oradan hangi modda oynadığımız. Neyse. Oyundaki zorluk derecelerini de söyleyeyim. Normal var, hard var, expert var. İşte expert'in bir üstü var. Sonra expert'in bir üstünden sonra Torment 1 var. Torment 6'ya kadar gidiyor bu. Zorluk derecesini arttırmak neye yarıyor? Zorluk derecesini arttırırsanız mesela Hard'da normale göre %75 daha fazla altın bulma ve XP kazanma şansınız var. Expert'te %100 daha fazla altın ve XP falan filan.
İşte Expert'in bir üstünde %200, işte Torment 6'da yani en son zorlukta %1600 fazlalıkta ve hani eşya bulma falan filan o tür şeyleri de çok arttırıyor. Yani çok özelliği var. Torment 6'da hiç oynamadığım için, hani oynayamadığım için bilmiyorum.
Nothing stops the crusade.
Oo güzel. En fazla neyde oynadım? Expert'in bir üstü işte neyse. Onda oynadım. Adını unuttum şu an. Canım.
My power grows.
Güzel güzel. Bakıyoruz. Oley. Tek elli kullandığım için şu an şunu aktif edeyim. Provoke. Tamam, ne güzel işte. Ne istiyor? Biz gideriz ormana, hey ormana. Kılıçlar elimizde, kalkanlar elimizde. Biz gideriz ormana. Öf takılma, yeter ya, yeter lütfen. Oyundan bıktım. Evet, geleceğimiz yere geldik. Arada bir videoyu durdurmak gerekiyor. Daha demin de mikrofon düştü zaten durdurmaya çalışırken. Yani diyecek bir şey bulamıyorum artık, yeter ya. Lütfen ya. Ha. Skeleton King'in oraya geldik. Buradan sonrasını biliyorum. Hatırlıyorum yani. 16 XP verdi. 22.100 isterken 16 XP verdi ekstra. Bravo. Teşekkür ederiz. Bu büyük bağışınız için size teşekkür ediyoruz. O 20 verdi. Oo süpersiniz ya. O 12. Kesin level atlayacağım birazdan. Bu ne kız? Ha. Oo.
Keep your distance from him. This burden is mine to bear.
Skeleton King değil mi? Evet.
May death bring peace from your madness, Leoric.
Ne alaka?
Traitors! Even in death, the armies of Khanduras will still obey their king. Even if you will not.
Ha daha Skeleton olmamış halim bu ne yani? Ha öldürmüşler. Sonra bu ha. Ha güzel. Güzel güzel. Burada bu elektrik alan vuruyor. Aha evet. Daha öldürmeyeceğiz bu arada, heyecanlanmayın. <laughs>
We shall put you down, Hellspawn!
Nasıl benim mezarlığıma girersiniz diyor gerizekalı. İşte böyle girdik gayet. Kapıyı açık unutmuşsun. Biz ne yapalım? Allah Allah.
Gidin Allah aşkına gidin ya. Gidin. Yeter. İskeletler. Bıktım. Açın kapıyı. Heh. Buradan şöyle gidiyorduk. Oyun oynamayı da unutmuşum ben. Bir yıl boyunca sınava hazırlanırken ne oyun vardı ne bir şey vardı yani. Hayatımın en kötü dönemiydi diyebilirim. Şimdi o dönemi bir daha yaşamak zorunda kaldım galiba, bilmiyorum. Hani girsem girerim bir yere de.
Thank you for helping me fight the darkness.
We have just arrived in Tristram.
Yani bir yere de demeyeyim, iyi bir yere de girebilirim ama istediğim iyi bir yer olmaz.
I must say, I'm a bit dismayed.
O yüzden girmeyeceğim galiba, bilmiyorum.
This place is a backwater filled with serfs and an ancient broken-down monastery.
Hiçbir şey belli değil.
Hardly fit for the King of Khanduras. Cannot fathom why Lazarus was so intent on this becoming our new seat of power.
Kafam çok karışık. Belki Skeleton King dosttur, ne bilelim. Heh, geldik. Tamam hadi. Hadi amcanın videosunu da izleyemeyeceğiz.
You were defeated the moment you surrendered to madness.
Amca dedi ki videoda you will never defeat me, beni asla yenemezsiniz dedi, köprüyü yıktı. Ama ha, kilitledim burayı, aferin. Aferin. Direkt girsek ne olacak sanki? Al işte, kilit açıldı. Hep bizi uğraştırıyor bunlar ya. Madem bizden korkmuyorsun, madem seni asla yenemeyeceğiz, niye kapıyı kilitliyorsun o zaman? Bu kadar korkaklık olmaz. Yine video dondu, yine başlatacağım. Ve en sonunda Skeleton King'i dövmeye başlayabiliriz. Hem de Hard'da öldürüyoruz adamı. Ne güzel değil mi? Hard'da Skeleton.
Not enough wrath.
Yavaş gel amca, yavaş. O kadar hava atıyordun daha demin.
I require more wrath.
Hadi gel. Oba, fake.
My wrath is low.
8008 canı var. Anırma eşek. Gerizekalı. Sesler size geliyor mu bilmiyorum ama acayip anırdı adam yani. Oo, şekil oldu. Torment 6'da keserim ben bunu ya, ne var ya. Şuna bak, tipe bak. Sırf göstermek için Torment 6'da oyunu açacağım birazdan. Efsane yok mu? Tüh be. Tamam hadi bir öyle kaldı.
Tabii ki de sen takacağım. Tabii ki de sizi takmayacağım. Tabii ki de sen takacağım. Oh. O yüzük bayağı iyi oldu ya. Neyse şimdi gidelim köye.
The crater at last.
Şurada görevi bitirelim. Sonra Torment 6'yı göstereyim size. Sonra bu bölümü bitirelim. Oo. Güzel. Bir de oyunda potionları ve paraları otomatik topluyor söyleyeyim.
The falling star was a man.
I am.
Ha, bununla burada mı tanışmıştık biz?
With several.
Melek bu.
I am the darkness.
Because.
Çok tatlı biri bu. Canım canım. Return hadi dönelim. Şimdi video gelecek. Hiç uğraşamayacağım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere Skeleton King kestik. Şöyle buradan da şey yapıyorsun. Bu mesela Blacksmith, hani meslek. Buradan bir sürü eşya yapabiliyorsunuz falan. Şöyle göstereyim. Mesela efsanevi bir bileklik yapılabiliyor. Mesela hani efsane itemler yapılabiliyor. Bunların formüllerini buluyorsunuz. Düşüyor yani. Sonra yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim mesela. Şöyle bir ok var. Ne bileyim. Var yani. Şöyle bir staff var şurada. Neyse. Şuradan da eşyaları eritiyorsunuz ama giydiklerinizi eritemiyorsunuz. Onları satarsınız. Böyle şeyler veriyor size. Sonra bunlarla da ne yapıyorsunuz? Yeni eşyalar yapıyorsunuz.
I've got some brand new goods you might be interested in.
Şöyle sandığa koyayım. Hani böyle bir sürü eşya oluyor. Koydum. Neyse şimdi videoyu burada bitireyim ben. Aa evet, Torment 6'yı gösterecektim. O zaman Leave Game diyorum. Game Settings diyorsunuz. Zorluk dereceleri bunlar. Ha, normal. Gördüğünüz üzere %0 ekstra gold, %0 ekstra XP. Hard'da %75, Expert'te %100. Bounty diye bir olay var böyle Adventure modda. Onları tamamlayınca Blood Shard veriyor. Blood Shard'larla da item alıyorsunuz. Öyle yani. Master'da %200. Imperial Gem düşüyormuş. İşte Torment. Ha. Torment 1. Şuradan ayarlıyorsunuz Torment 6'ya kadar gördüğünüz gibi. Torment 6 yaptım. Buradan Adventure mod var. Resume Game diyorum.
Hadi bakalım nasıl olacak. Şu an gideceğim, yoldaki bir yaratıktan tek yiyeceğim için. Hani neyse, oyun açılsın öyle devam. Evet, oyun açıldı, gördüğünüz gibi yukarıda Torment 6 yazıyor. Şimdi gidiyorum, yoldaki bir yaratığa dalacağım.
From the east shall come a monarch whose rule begins in blood and ends in bone, in the light of a thousand.
Aman hiç buradan uğraşmayayım. Şöyle gidiyorum. Şuraya ışınlanayım. Söylediğim her şey, yaptığım her şey. Ana. Bakalım. Evet, daha demin Skeleton King'in 8000 canı vardı. Şu an bunun 12.000 canı var. Ve tek yemedim Allah'a şükür. Evet, bence ne demek istediğimi anladınız. Daha demin bunlara tek atıyordum. <laughs> Az çok belli ettim ki yani benim adam da ölmüş. Evet. Gördüğünüz üzere Torment 6 bu. Eğer oynayabiliyorsanız ne şanslısınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.